Merhabalar, ben Hande Akın. Değişim deriz, değişim istiyorum deriz. Ama gerçekten bunu dilimizde söyleriz. Çünkü bilinçaltı her zaman değişime direnç gösterir. Bilinçaltı için mevcut koşulları korumak, canlıyı hayatta tutmak demektir. O yüzden hayatımızla ilgili yeni bir karar alacağımızda zorlanabiliriz. Hatta bazen belirsiz bir sürece yayarız kararımızı. Bir zorlukla baş etmek için adım atmakta da zorlanabiliriz. Değişimi istemeyiz bilinçaltımızda. Bilinçaltı değişime neden direnç gösterir? Çünkü yeni koşulların ne getireceğinden korkuyordur ve canlıyı korumak adına korkudaki geçmiş deneyimlerin izlerine girmemek adına bu direnci, yani ayak diremeyi bilinçaltı boyutta yaşayabilirsiniz. Ama bilinçli farkındalığınızla direnci fark edip bunu nasıl aşabileceğinize dair harekete geçersiniz. Burada bizim önümüzdeki en önemli bariyer korkularımızdır. Korkularımız da gene bilinçaltındadır ve korku dediğimiz şey aslında somut değildir. Yani ellerimizle tutamayız, gözümüzle göremeyiz, bir tadı yoktur. Beş duyumuzla algılayamayız korkularımızı. Korkularımız soyuttur. Soyut bir kavram olmasına rağmen korku somut olarak yaşamımıza, kararlarımıza etki eder. Bizi etkisiyle sınırlandırır. O yüzden değişimde korkuları aşmak önemlidir. Korkularını aşan, değişime adım atan gelişimin kapılarını açmış olur. Gelin bu değişimin ardındaki gelişimi hep birlikte konuşalım. Hoşça kalın.